Herkese merhabalar. Ee, Türk Ortopedi ve Travmatoloji Birliği Derneği aydınlatıcı videolarında bugün sizlerle sınıkçıları konuşacağız. Sınıkçılar, çıkıkçılar, kırıkçılar, bunların hepsi bir ve maalesef ülkemizde hemen hemen her bölgede yer alıyor bu insanlar. Kendi haklarında hurafeler çıkarıyorlar. Filanca doktor bana geldi ders almak istedi. Filanca doktor benim yanımda bir ay çalışmak istedi, kabul etmedim. Yani böylelikle de bir efsanevi hava yaratıyorlar maalesef. Hastalarımız ekstremite yaralanması geçirdiği zaman hastalarımızın kollarına, bacaklarına yumurtalı sargılar, sabunlu sargılar, zift, pişirilmiş soğanlar, balıklar sarmakla meşguller ve maalesef bu sargılardan sonra ekstremitelerinde gangren olan, yaralar açılan bir sürü hastamızla karşılaşıyoruz. Ve Türkiye'nin her yerinde ortopedi ve travmatoloji uzmanları bu hastaların sorunlarını çözmek için uğraşıyor. Maalesef bu insanlar hastalarımızdan para alıp onları kullanıyorlar ve onlara zarar veriyorlar. Hukuki olarak da ciddi sorunlar yaratıyorlar bu insanlar. Bu yüzden başınıza böyle bir iş geldiğinde mutlaka hukuksal olarak hakkınızı arayın. Ve bir ortopedi ve travmatoloji uzmanına mutlaka başvurun. Çünkü e, bizler sizlerin sağlığına değer veriyoruz. Ortopedi ve travmatoloji uzmanları Türkiye'nin her yerinde sizlere hizmet etmek için binlerce sayıda var. Bu yüzden ekstremiteleriniz yaralandığında herhangi bir şekilde çocuğunuzun veya ailenizden birinin bir ekstremite yaralanması geçirmesi durumunda mutlaka öncelikle acil servislere, ortopedi ve travmatoloji uzmanlarına başvurun. Çıkıkçıların sizden isteyeceği tetkikleri çektirmek için acil servise gelmeyin. Çünkü bazıları bunu da yapıyor maalesef. Hastayı gördükten sonra bir de film istiyor. Baş edemeyeceği şey olduğu zaman aa bu ameliyat olmalı diyor. Ama inanın birçok problemi bizler yaşıyoruz. Çocuklarımız bisikletten düşüyor, parklarda oynarken el bileklerini kırıyorlar veya sadece bir yumuşak doku zedelenmesi varken bu sınıkçılar, bu kırıkçılar aa burada çıkık var deyip ekstremitelerini sert, sıkı sargılarla sarıyorlar ve bu çocukların kolları, bacakları gangren oluyor maalesef. Unutmayın, bizler ortopedi ve travmatoloji uzmanları sizleri se- seviyoruz, sizlerin sağlığına değer veriyoruz. Mutlaka bir hekime başvurmayı ve sağlığınıza sahip çıkmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Mutlu olun, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.